Ay hayır yani. Sen niye gidip o kadar içiyorsun?
Heh, 7 dakika.
Ne 7 dakika ya?
Yani konuyu açmadan kaç dakika sabredecek dedim. Tam tamına 7 dakika sabrettim.
Ya sen niye mekanlara gidip küfe oluyorsun ya?
Küfelik.
Ne ki küfelikse küfelik, sen her şeyi düzeltip durma be. Ya küfelik ha küfe, niye oluyorsun küfelik?
Songülcüğüm bir sebebi var ki olmuşuz.
Nedir sebebi? Bilmek istiyorum. Gerçekten merak ettim.
Songül.
Sadi.
Songül.
Ne Allah'ını seversen söyle, ne?
Dünde olan ne varsa dünde kaldı cancağızım. Bugün yeni bir gün. Yeni şeyler söylemek lazım. Rumi.
Rumi. Ben de çok severim Rumi'yi. Ben de çok severim de bazı şeyler dünde kalsın dünde demekle olmuyor işte. Onu anlatmaya çalışıyorum sana. Hemen geçiştiriveriyorsun konuyu ya. Bari haber ver yani.
Güzel karıcığım, sen Rumi'nin lafı üstüne laf mı söyledin şimdi?
Haklısın. Doğru söylüyorsun. Ben susuyorum. Gidiyorum. Bir daha da böyle bir şey yapmazsan sevinirim. Teşekkürler.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.